Birinci tema. Kirpi masalının etkinlikleri. Birinci etkinlik, hüzün. Tahminim üzüntü. Sözlük anlamı gam, keder, sıkıntı. Dost, tahminim iyi arkadaş. Sözlük anlamı sevilen, güvenilen, yakın arkadaş, dost. Kurak, tahminim susuz yer. Anlamı yağışsız. Bu arada arkadaşlarım, böyle yaptığım için özür dilerim. Fatih kalemimde bir şey var. Ondan bunu sözlü olarak yapmak zorundayım. Lütfen özür dilerim. Lütfen bunu dinleyin. Dinleyerek yapın. Zaten çok yavaş yapacağım. Özür dilerim. İkinci etkinlik. Mor kirpinin yaşadığı yer nasılmış? Bunu yavaş yapacağıma dair söz vermiştim. Ondan metn, metne dönelim. Güneşin kızgın, yağmurun az olduğu uzak ülkelerin birinde yaşıyormuş. Bunu yazın. Güneşin kızgın yağmur, kızgın, yağmurun az olduğu uzak ülkelerin birinde yaşıyormuş. Burayı şöyle mor e, yaşıyormuşa kadar yazın. Şöyle şuraya kadar yazın. Şurayı yazın işte. Şuranın hepsini yazın. Neyse ben şimdi yapamıyorum. İkinci soru. Mor kirpi neden ormanda ormanda dolaşmaya çıkmış? Ormanda dolaşmaya çıkmış. Belki bir arkadaş bulurum diye. Belki bir arkadaş bulurum diye. Burayı yazın. Belki bir arkadaş bulurum diye. Ormanda dolaşmaya çıkmış kirpimiz. Ormanda diğer ormandaki diğer hayvanlar neden mor kirpi yanlarında istemiyorlarmış? Bakalım. Ama kimse kirpiyi yanında istemiyormuş. Çünkü mor kirpi dikenliymiş. Kirpi dikenli olduğu için ormandaki hayvanlar onunla arkadaş olmak istemezmiş. Burayı, burayı hepsini yazın şöyle.
Son bir saniye, özür dilerim yine. Şöyle bir şey oluyor. Heh. Dördüncü soru, sorumuz. Mor kirpi yaşanan kuraklık sorununa nasıl bir çare bulmuş? Kuraklık olmuştu hani okuduysanız. Ona nasıl bir çare bulmuş peki? Şimdi okuyalım buradan. Ben buldum çareyi demiş Sivit. Hemen yola koymuş. Düşe kalka en yüksek dağa tırmanmaya başlamış. Kirpi tepeye varınca dikenli sivri var gücüyle bir hoplamış bir zıplamış. Ve gökyüzünde bulutları delik deşlik etmiş. Ve açtı bu deliklerden burayının hepsini yazın işte şöyle. Şöyle şunun hepsini yazın. Tabii Can Gök yazmayın yani. Şöyle hemen yola koyulmuştan başlayın. Böyle bir çözüm bulmuş arkadaşlar. Beşinci e, şey, sorumuz. Metindeki hayal unsuru öğeler nelerdir? Hayal unsuru öğeler e, şey neydi? Şimdi buradan bakalım. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Bir tane soru da size bırakayım dedim ve beşinci etkinliği ve altıncı soruyu size bırakıyorum. Metni üçüncü etkinliğimize geçiyoruz. Bir saniye su içiyorum. Metinde geçen aşağıdaki deyimi anlamına uygun olarak kullanacağınız bir cümle yazınız. Yazınız. Arkadaşlar düşe kalka ne? Şimdi size söylüyorum. Bunu yazın. İşi kimi zaman, işi kimi zaman iyi, kimi zaman kötü olarak güçlülükle uğraşa uğraşa yapmak demektir. Bir kere daha söylüyorum. İşi kimi zaman iyi, işi kimi zaman kötü olarak güçlükle uğraşa uğraşa yapmak. Eğer sesinden anlamadıysanız aşağıdaki linke yazdığım e, kağıdı size bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz ya da sözlü olarak da yazabilirsiniz. Çok çok tekrar özür dilerim. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde büyük bunu size bırakıyorum. Zaten bunu ben yapamam. Tamam bir eyvah işte geliyor demiş onu gören zürafa. Bey ben birlikte yapalım. Eyvah işte geliyor demiş onu gören zürafa. Ne diyor? Aşağıdaki cümlede neden ünlem işareti kullanılmıştır? Peki bunu da açıklayınız diyor. Ünlem işaretleri duygu, uyarı, ifade bildiren ifadelerin sonuna konulur. Kelimede ise korku olduğu için eyvah kelimesi kullanılmıştır. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki açıklamalara göre metnin türünü belirleyiniz. Metnin türü hikaye edici metindir arkadaşlar.
Özür dilerim, sesimi kapattım. Ee, hastayım biraz. Ben birazcık hastayım onu. Şey öksürdüm, sesi kapattım. Şimdi e, altıncı etkinliği size bırakıyorum. Benim yazacağım bir şey değil. Defterinize bilgilendirici bir metin yazınız. Şimdi yedinci etkinlik. Ben bunu kendime göre yapacağım. Siz de kendinize göre yapın. Ondan ben bunu size bırakıyorum. Bunu da siz kendiniz tartışın arkadaşlarınızla. Farklı yazı karakterleri ile yazılmış aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Bu ifadeleri hangi durumlarda kullanmamız gerektiğini açıklayınız. Siz e, altına yazın, ben açıklayacağım. Teşekkür ederim. Biri size bir şey verdi, siz ondan teşekkür ettiniz. Seni seviyorum. Mesela ben sizi seviyorum, sizi seni seviyorum ya da sizi seviyorum derim. İyi akşamlar. Akşam olduğunda e, birbirinizden e, gittiğinizde görüşmek üzere dediğinizde iyi akşamlar deriz. Özür dilerim. Kötü ya da olanaksız bir şey yaptığınızda ikinci karakterin yani karşınızdaki kişiden özür dilersiniz. Geçmiş olsun. Karşınızdaki kişinin hasta olduğu anları ve birlikte olduğunuz anlarda geçmiş olsun dersin. Afiyet olsun. Birlikte olduğunuz zaman ve yemek yediğiniz zaman birbirinize afiyet olsun dersiniz. onuncu etkinlik. Noktalı yerlere verilen kelimelerden uygun olanları yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Benim kedimin nokta nokta tüyleri ve nokta nokta kulakları var. Benim kedimin sapsarı tüyleri ve dimdik kulakları var. Nemli gitti. Kitapçıdan nokta nokta için nokta nokta bir kitap alır mısın? Kitapçıdan benim için faz, yepyeni bir kitap alır mısın? Buradan fazlayı çıkarıyoruz. Üçüncü ve sonuncu kelimeye geliyorum. Yem, yemyeşil uzun senin. Annem bana nokta nokta tüllü nokta nokta bir elbise aldı. Annem bana uzun tüllü yemyeşil bir elbise aldı. Buradan e, şey gitti, e, senin gitti. Sonraki metne hazırlık. Sonraki metnimiz yavru ahtapot olmak çok zor. Onu da ya sözlü yaparım ya da artık e, şeye göre yaparım. Eğer Fatih kalemim olduysa ona göre yaparım. Ondan e, bugün için hala özür diliyorum. Benim sesim de doğru çıkmayabilir. Birazcık hastayım. E, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalımı artık yeni açıyorum. Ve e, onun içinde hem hikaye, hem eğlendirici, hem metin, hem Türkçe, hem tüm aradığınız dersleri bulabilirsiniz. Lütfen destek olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.